Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir risk videosuyla karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra ilk kez risk videosu çekiyorum. Çünkü bir süredir Valorant videoları çekmekteydim ve Point Blank videoları da ara ara paylaşmaktaydım. Bugün bir değişiklik olsun istedim. Risk videosu çekmeye karar verdim. Eski oyun kabiliyetimi hala sürdürebiliyor muyum? Hem bunu test etmiş olacağım hem de benim zevk aldığım bir oyunu yeniden oynamış olacağım. Turuncu renkler bana ait. Durumumu hemen değerlendirmem gerekiyor. Avustralya bölgesinde ve Avrupa bölgesinde güçlü konumdayım. Ama biliyorsunuz ki Avustralya bölgesini ele geçirmek her zaman daha mantıklı ve daha güçlü olmanı sağlayan bir durum. Şu anda 3 askerimi aldım doğrudan. Buraya yerleştirdim. Maviler saldırıyı yaptı. Kırmızıların potansiyel saldırı hakkı var. Bunu bildiğim için doğrudan sadece sarıları yok ettim. Çünkü bir sonraki hamlemde sarılarla karşı karşıya kalacaktım. Evet, tekrar bir kontrol ediyorum bir sıkıntı var mı diye. Yeni bir saldırıya yapacağım. 4 askerimi buraya çektim. Çünkü kırmızılar olası bir saldırıda doğrudan Siyam bölgesinden veyahut da Endonezya bölgesinden üzerime doğru saldırabilir. Hem bu durumu engellemeye yönelik bir davranış gerçekleştirdim. Hem de bir sonraki saldırı hareketine geçtiğimde Siyam'ı aldıktan sonra Doğu, yani Orta Doğu'daki askerlerimi Endonezya'ya takviye ederek Avustralya kıtasının tamamını ele geçirebilirim. Şu anki fikrim böyle. Tabii ki harita her an değişebilir. Gördüğünüz gibi kırmızılarda bu noktada konuşlanmış durumda. 11 askeri var Venezuela'da. Bayağı iyi bir durumda aslında. Orayı kolaylıkla ele geçirebilir ama yavaş ilerlemeyi de tercih edebilir. Hemen kart ödüllerimize bakıyoruz. Artan ve bu durum oyunu biraz daha tehlikeli kılmakta. Olabildiğince askerleri bir arada tutmaya çalışalım. Toplu bir halde dursun. Şu an morların durumuna bakmak istiyorum. Morlarda evet Ontario bölgesinde 5 askeri var. 3 asker de burada. Amerika'yı ele geçirebilir mi? Bu girişimi çok da mantıklı bulmuyorum. Aslında morların durumuna genel açısından, yani genel bir açıdan bakınca görüyorum ki çok da sağlıklı değil. Buradan yapması gereken en mantıklı davranış Avrupa bölgesine ilerlemek ve bu bölgede güçlenmeye çalışmak. Fakat hani bot da olsa, bakın sarılar bot mu? Evet, sarılar bot. 8 askerini buraya konuşlandırmış. Avrupa'da ilerlemeye çalışabilir. Biliyorsunuz ki botlar genellikle takviye olarak oyuna devam etmekte. Ve şu anda çok agresif bir saldırı gerçekleştirdi morlar. Bence yanlış yaptı. Çünkü artan modda bu kadar erken askerlerini harcamaması gerekiyordu.
Evet, şu an mavilere tekrar sıra geçti. Maviler bir tehlike unsuru olarak görmüyorum şu anda kendime. Buradan 3 ve 2 askerim var gördüğünüz gibi Alaska civarında. Onları kurtarabilirsem biraz daha iyi olacak benim için. Aslında çok güzel bir davranış gerçekleştirdi. 3 asker daha edindim. 11 asker. Tamamen yok edebilir miyim? Henüz bilmiyorum ama bu riski almaya çalışacağım. İlk önce bölgeyi ele geçireceğim. Eğer ki çok sıkıntılı bir durumla karşılaşacaksam saldırıya geçmeyeceğim. Evet. Şu an bir saldırı yapmayı mantıklı bulmuyorum. Doğrudan 5 askerimi buraya getirdim. Buradaki 3 askerimi de takviye yoluyla buraya çektim. Olası bir durumda Siyam'dan ilerlemeye çalışırsa kırmızılar durumu ve pozisyonu kurtarmaya çalışmış olacağım. Zaten bir sonraki oyunda bana 5 asker gelecek. Alacağım bu 5 asker büyük bir avantaj. 9, 5, 14 rahatlıkla Siyam'ı alabilirim. Hindistan'da 7 askerim var. Onları da oradan çekmek zorunda değilim. Akabinde Alaska'ya takviyede bulunabilirim. Buradaki bir asker alarak 4. Daha sonra elde edeceğim 5 askerle morların üzerine yürüyüp burada sarıyı tamamen yok edebilirim. Şayet sarıyı bu bölgeden silip atarsam daha sonradan başım ağrımayacak. Kırmızılar da bölgeyi ele geçirdi. Askerlerini ikiye ayırabilir. Burada sarıların işte bot olması kötü bir durum. Yani ben botlarla oynamayı sevmiyorum. Oyundan çekildi galiba oyuncu. Normalde daha önceden kırmızıyla hani rekabet alanı oluşturması gerekiyordu ve bölerek taşlarını bırakmaması gerekiyordu. Çünkü her saldırıda botlar askerlerini bölüyor. Bu büyük bir problem. Morlar bayağı bir acemi galiba, Asya kıtasını ele geçirmeye çalışıyor. Yaptığı tamamen mantıksız bir davranış. Mavilere tekrar sıra geldi. Mavileri kendi alanımdan çektim. Bayağı bir uzaklaştırdım. Muhtemelen maviler Amerika'da güçlenmek isteyecektir. İlk fırsatta Amerika bölgesindeki askerlerimi oradan çıkarmam gerekiyor. Bir askerin bile önemi çok fazla bu oyunda. Kart değişimi için şu an bir tane piyadeye ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki üçü aynı veya da üçü farklı olursa kart değiştirebiliyoruz ya da bir joker olması gerekiyor. Evet, sarıların üzerine ilerledi. Bu da doğru bir davranış. Şu an evet bakıyorum 12 askeri olmuş oldu. Doğrudan bir saldırı daha gerçekleştirelim.
Çok güzel. Az asker kaybettim. Şu an konumum iyileşti. Hemen buradan bir askerimizi de takviye yapalım arkadaşlar. 4 asker oldu. Daha sonra 5 asker elde edeceğim. Almış olduğum 5 askerli morların üzerine yürüyerek saldırılarıma devam edeceğim. Ve en son Hindistan bölgesine 5 askeri yerleştirerek, yani devamında getirdiğim bütün askerleri yerleştirerek Siyam'daki 10 askeri Çin bölgesine taşıyarak iki bölgeyi ele geçirmiş olacağım. Yani Hindistan ve Çin'de askeri birliklerim bulunmuş olacak. Neden böyle yapmak istiyorum? Çünkü Siyam'da yani birliğiniz bulunuyor olsa, Çin'de başka bir rakibin birliği, Hindistan'da başka bir rakibin birliği bulunsa sadece iki noktaya saldırabilirsiniz. Fakat Hindistan ve Çin'de sizin birlikleriniz bulunursa Orta Doğu, Afganistan, Ural, Sibirya, Moğolistan, yani bu bölgelere çok rahat saldırma imkanınız doğacak. Yani 5 farklı alana yayılma olasılığınız var. Şimdi buraya normalde oyunun ilerleyen zamanlarında yüksek askerler elde edildiğinde, Çin'e ve Hindistan'a fazlasıyla asker bırakıldığında sizin kart değişimi sağlayabilmeniz için saldırıya geçmeniz gerekiyor. Hani bu durumda ister istemez yüksek sayılı askerlere vurmak durumunda kalabilirsiniz. Yani bu dezavantajı ortadan kaldırabilmek maksadıyla yapılması gereken en doğru saldırı biçimi Hindistan ve Çin'i alabilmek olduğunu düşünüyorum. Şu anda morlar askerlerini konuşlandırdı. Şayet ben mor olsaydım doğrudan Ontario bölgesindeki askerlerimi çekmeye çalışırdım. Şimdiye kadar çok geç kaldım. Mavilerin de hatası bence yani 12 askerini burada bırakmak. Central Amerika bölgesine alarak Venezuela'nın üzerine saldırabilmek için bir tehdit oluşturması gerekiyordu. Şu anda gördüğünüz gibi morlar çok yanlış bir hamleyle dezavantaj oluşturdu. Sıra mavilerde. Sarıları yok edebilmek şu anda mümkün gözüküyor. Şayet maviler Grönland bölgesindeki sarıların 3 askerini yok ederse ben de ilerleyen zamanlarda Çin'deki askeri yok edebilirim. Aslında onları doğrudan yok etmek yerine beklemeyi tercih edeceğim. Şu anki planım öyle. 9 askerim var. Doğrudan bir ilk saldırıya geçiyorum. Acele etmeme gerektirecek hiçbir şey yok. Durumu iyi gözlemleyip bu harekete devam edeceğim.
Çok hızlı saldırılara geçmenize gerek yok. Bir adım ilerleyip beklemekte daha çok fayda var. Dediğim gibi artan modda oynuyorsak hele ki kesinlikle bunu yapmamız gerekiyor. Şu anda zaten kartlarım eşleşmiyor. Bir el pas geçmeyi düşünüyorum. Bir sonraki kart değişimine daha fazla asker alabilmek için. Elde edeceğim 5 askeri saldırı için kullanmayacağım. Hindistan bölgesine ekleyeceğim. Ya da 5 askeri Amerika bölgesine koyup Grönland'daki sarıları yok etsem. 10 askerle, pardon, 8 askerle Moğolistan'daki 3 askeri Çin, Afganistan, Ukrayna ve Güney Avrupa bölgesini ele geçirdikten sonra Hindistan'daki 7 askerle de bakıyorum. Kart değiştirerek ilerlesem aslında sarıları yok edebilme imkanım var gibi. Fakat 4-4 noktada, hani 3.4 asker olması biraz işimi güçleştiriyor. Yani duruma göre ilk fırsatta botları ortadan kaldırabilirim. Çünkü botların varlığı ciddi anlamda problem. Yani saldırıya geçmiyor. Gereksiz asker birikintisi bırakıyor. Onları yok etmeden rakibin üzerine ilerleyemiyoruz. Yani bu dezavantajları gördükçe doğrudan sarıları yok etmeyi de düşünüyorum. Fakat biliyorsunuz ki her saldırıda asker kaybediyoruz. Rakip için kolay lokma olmak da istemiyorum. Biraz daha aceleci davranmak yerine durumu çok daha iyi analiz etmeye çalışacağım. Şu an morların durumuna bakıyorum. Aslında morların durumu yok edilmeye daha da müsait sarılara göre. Buradaki 5 askeri umarım Alberta bölgesindeki 10 askerle maviler saldırdığında yok eder. Muhtemelen çevrim dışı oldu sonunda. Çünkü oyunu alamayacağının farkına vardı. Bazı kişiler bunu çok sıklıkla yapıyor. Oyunun gidişatının kötü olduğunu görünce bu kadar uzun süre beklemek yerine saldırıya geçmek istemiyor. Hemen tekrardan kontrol ediyorum. Mavilerin kesinlikle bu saldırıyı yapması lazım. İttifak kur diyeyim. Eğer ittifakı kabul ederse morlar üzerine saldırmasını söyleyeceğim. Şu an rastgele saldırılar yapılıyor. 3 asker elde etti. Morun üzerine saldır diyeceğim. Umarım mora saldırır. Ve sarıya saldırmasını söyleyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Hemen gerekirse bölgeme saldırabilirsin dediğim.
Buradan bakıyorum duruma, rahatlıkla yok edebilirim. Fakat bir adım daha ilerleyip öyle yok etmeye çalışacağım. Hemen takviyemizi de gerçekleştirelim. Dengeli bir şekilde olsun. En doğru şekilde, evet, şeklinde böyle yayılmış olabiliriz. Normalde saldırı yapmayı planlamıyordum. Fakat şu an morların yok edilebilir olduğunu görünce ve oyunu hızlı bitirme olasılığım arttı. Şu anda kart değişimi yaptığımda zaten 4 asker alacağım. Pek de yeterli olmayacak. Fakat üst üste kart değişimleri yapabilme imkanım doğdu. Elde edeceğim 5 askeri 8'in üzerine koyacağım. Bir sonraki karttan elde ettiğim 4 ekstra askeri de Hindistan üzerine koyacağım. Ve ilk önce Japonya'ya, ardından aslında ilk önce Japonya'ya saldırmak yerine ilk önce Yakutistan'a saldıracağım. Ardından Sibirya ve iki askerine saldıracağım. Buradan 9 askerimle Moğolistan ve Japonya, 10 askerimle de Hindistan'daki Tavsu 4 daha eklemiş olacağım. 14 askerimle Afganistan ve Ural bölgesine saldıracağım. Tüm bölgeyi ele geçirmiş olacağım. Morları ortadan kaldırdıktan hemen sonra yeniden bir kart değişim olasılığı ortaya çıkacak. Çünkü 3 kartı var. Elde edeceğim tüm askerleri de doğrudan Siyam'a koymaya çalışacağım. Şu an takviyedeyiz. İlk önce sarıya saldırmasını söyleyeyim. Olası bir sarıya saldırışında bir avantaj oluşacak benim için. Çok güzel. Bu da güzel. Doğrudan güven vermek maksadıyla oradan uzaklaşacağım. Şu anda 5 askerim oldu. İşimizi sağlam alalım. 6 askerimizi de edindik şu anda. 6 askeri oraya değil buraya koyacağım. Ne olur ne olmaz diyerekten. Gördüğünüz gibi 3 askerimizi aldık. 12. Morları ortadan kaldıralım hızlıca. Umarım maviler bana saldırmaz. Zaten kırmızıları ortadan yok etmeye çalışacağım. Sarılarla bir sorun yaşamam muhtemelen. Evet. Bu saldırılarım çok güzel oldu. Burayı da alırsam mükemmel olacak.
Şu an tekrardan bir kart değişimi söz konusu. 10 asker edinmiş oldum. Tekrardan kontrol ediyorum. Sarıları yok edebilirim. Fakat bu oyunundaki riski artıracaktır arkadaşlar. Hemen daha da takviyeli bir şekilde ilerlemek istiyorum. Yeni bir kartımı aldım. Durum çok güzel. 4 asker var. Bölgeden 3 alacak. Artı 2 geliyor. 9 asker olacak. Kart değişiminde 19 askerle beni delici bir saldırı, yani harekete maruz bırakabilir. Şu anda büyük bir risk altındayım aslında. Kırmızılarla ittifak kurmayı denemek istiyorum. Aslında kırmızılar buradan yok etsem iyiydi. Bu avantajı değerlendiremedim. Bu tedirginliğimden ötürü sıkıntı yaşadım. Umarım bunu akletmez. Çok güzel. Şu an sarıları yok etmeye çalışacak. Benim mavilere söylemek istediğim bir şey var. Kırmızıları saldıralım. Giderek askerleri azaldı. Çok dengeli geldi. Tamamen yok etme şansı var. Bunu değerlendirirse. Fakat bu da kendisine bölgesel olarak büyük dezavantajlar yaratacaktır. Şu anda işler kızıştı. Çünkü 12 kart elde edebilecek durumda. 14 oldu. Bakalım nasıl bir yöntem izleyecek. 3 bölgeyi de ele geçirmiş durumda. Doğrudan oraya saldırdı. Evet. Mavilerin üzerine yürüyor. Mavilerin durumu bayağı sıkıntıda. Aslında ilk başta 7'ye vursaydı daha büyük avantajlıydı. Evet, şu anda 6 kaldı. Alamayabilir. Eğer ki alamazsa zaten ben doğrudan alma girişiminde bulunacağım. Umarım gücü yetmez. Şu an çok güzel. Mükemmel oldu. 16 askerle Orta Doğu, Güney Avrupa, Western Avrupa yani Batı, İngiltere'nin üzerine saldırıp buradan bir ilerleyişim olabilir. 1, 4, 5, 9, 10, 11, 12 asker aslında yeterli olacaktır. Bir yandan da bu bölgeye asker konuşlandıracağım. Aynen. Benim önümü engellemeye çalıştı şu an. Kart değişimi yapabilecek mi? Bakalım.
Mavilerle ittifak olduk fakat bu saldırıyı yapmak zorundayım. Büyük bir heyecanla durumu izliyorum. 8 askerimizi buraya koyduk. Kart değişimi yapalım. 15 asker aldık. Evet, bu saldırıların her birinin ayrı bir önemi var. Doğrudan buraya zarar vererek ilerlemek istedim. Evet, şu anda maviler için sıkıntı var. Maalesef ittifakı bozmuş oldum. Eğer ki ben bunu yapmamış olsaydım zaten kırmızılar ona bu zararı vermeye devam edecekti. Şu an kırmızılar için sıkıntılı süreç başladı. Yani ona kolay artık ekmek yok. Tek seferde iki kişiyi yok etmek şu aşamada o kadar kolay değil. Bunun farkında olması lazımdı. 21 askerim var. Doğrudan saldırılara devam edelim. Muhtemelen bir yerde onu kıstıracağım. Şu an kart değişimi elde edebilecek konumda fakat eşleşmemesi durumunda büyük bir şansım var. Bir yerde yanlışlık yaptığımı düşünüyorum. 10 askerini yok etmeye yönelik saldırıda bulunsaydım daha faydalı olacaktı. Hemen 21 askerine doğru yönelik saldırılarını da gerçekleştireyim. Şu an ülkenin, ya pardon, dünyanın çoğunluğuna hakim oldum. Güzel bir oyun oldu. Buradan oyunu kaybedeceğimi düşünmüyorum. Fakat konum itibariyle de çok sağlıklı bir yerde değilim. Evet, şu anda son bölgedeki askerini yok etmiş oluyorum. Buraya verebildiğim saldırıyı verdikten sonra maalesef alamadık. Hemen 6'yı buraya koyuyorum. Fazla yaklaşmaması lazım. 3 asker şu an kart değiştiremiyor. Değiştiremezse mükemmel olacak. Benim kartlarım eşleşiyor. Ve muhtemelen oyun doğrudan bitmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakip de oyunu kibarca bana bıraktı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir galibiyet aldım. Umarım bu oyunu izlerken memnun kalırsınız. Elimden geldiğince dikkatli ve özverili bir oyun çıkarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ara ara risk videoları atmaya devam edeceğim arkadaşlar.